İnsanda üremeyi sağlayan yapı ve organlar. Düşünelim, tartışalım.
Canlılar, kendi türlerinden farklı türde yavrular dünyaya getirebilirler mi? Örneğin bir köpeğin yavrusu kedi, bir tavuğun yavrusu fare olabilir mi?
Canlıların nesillerini devam ettirebilmek için kendilerine benzer yeni canlılar meydana getirmesine üreme dendiğini biliyoruz. Üreme olayı sonucunda ana canlıyla aynı türde canlılar oluşur. Üreme olayı canlılığın sürdürülebilmesi için gerekli değildir. Örneğin bir insan çocukları olmadan da hayatını devam ettirebilir. Neslinin devamı için zorunlu bir olaydır. Herhangi bir türdeki canlılar üremezlerse bu canlıların sayıları zamanla azalır ve bir süre sonra nesilleri tükenir. Üreme canlıların ortak özelliklerinden biridir. Canlıların sahip olduğu kalıtsal özelliklerin yavrulara aktarılmasını sağlar.
Üreme olayının eşeyli ve eşeysiz olarak gerçekleşebileceğini biliyoruz. Eşeysiz üremede mitoz bölünmelerle tek bir canlıdan yeni bireyler oluşur. Ancak eşeyli üreme için aynı durum söz konusu değildir. Eşeyli üremenin gerçekleşebilmesi için aynı türün erkek ve dişi bireylerinin mayoz bölünmelerle eşey hücrelerini oluşturması gerekir. Dişi ve erkek bireyler eşeyli üremeyi gerçekleştirebilmek için farklı türde üreme hücreleri üretir. Bu üreme hücreleri birleşerek yeni bir canlının oluşmasını sağlar.
İnsan, kedi, köpek, inek, kuş ve yılan gibi birçok canlının bir dişisi bir de erkek türü vardır. Dişi ve erkek bireyler yeni bir canlıyı dünyaya getirebilmek için eşeyli olarak ürer. Eşeyli üremeyi gerçekleştirebilmek için dişi ve erkek bireyler farklı türde üreme hücresi yani eşey hücresi üretir. Dişi üreme hücresi yumurta, erkek üreme hücresi sperm olarak adlandırılır. Dişi üreme hücresi olan yumurta hücresi, erkek üreme hücresi olan sperme göre oldukça büyük, bol sitoplazmalı ve hareketsizdir. Sperm hücresi yumurta hücresine göre oldukça küçüktür ve yumurta hücresinden daha az sitoplazma içerir. Yumurta hücresine göre oldukça hareketlidir. Dişi üreme hücresi olan yumurta, dişi üreme sisteminde, erkek üreme hücresi olan sperm ise erkek üreme sisteminde üretilir. Üreme hücreleri neslin devamını sağlamak için üreme organlarında oluşturulur. Şimdi erkeklerde ve dişilerde üremeyi sağlayan yapı ve organları inceleyelim.
Erkek üreme sistemi. Erkeklerde üreme sistemi, testis, salgı bezleri, sperm kanalı ve penis isimli yapı ve organlardan oluşur. Erkek üreme organlarının bir kısmı vücut dışında, bir kısmı vücut içinde bulunur. Testis. Erkeklerde iki adet testis bulunmaktadır. Testisler vücut dışında bulunur ve erkek üreme hücresi olan spermleri üretmekle görevlidir. Salgı bezleri. Ürettiği sıvılarla spermlere kaygan bir ortam oluşturup hareketlerini kolaylaştırır. Sperm kanalı. Testislerde üretilen sperm hücrelerinin penise taşınmasını sağlayan kanaldır. Penis. Erkek üreme organıdır. Sperm hücrelerinin ve idrarın vücut dışına çıkmasını sağlar.
Dişi üreme sistemi. Dişilerde üreme sistemi yumurtalık, yumurta kanalı, döl yatağı ve vajina isimli yapı ve organlardan oluşur. Dişi üreme organları vücut içinde bulunur. Yumurtalık. Dişi üreme hücresi olan yumurtanın oluştuğu yerdir. Dişi bir bireyde iki tane yumurtalık vardır. Yumurta kanalı. Yumurtalıkta oluşan yumurta hücreleri döl yatağına yumurta kanalı vasıtasıyla iletilir. Sperm ve yumurta hücrelerinin birleşmesi burada gerçekleşmektedir. Döl yatağı. Uterus ya da rahim adlarıyla da bilinir. Döllenmiş yumurtanın gelişmesiyle oluşan embriyonun gelişme ortamıdır. Embriyo gelişimini döl yatağında tamamlar. Vajina. Spermlerin alınmasını ve döl yatağına iletilmesini sağlar. Doğum esnasında yavrunun dışarıya bırakılması da vajina sayesinde gerçekleşir.
Unutmayalım.
Erkek bireylerde üretilen sperm sayısı çok fazladır. Dişi bireylerde ise her ay bir tane yumurta hücresi üretilmektedir. Yumurta hücresi sperme göre daha büyüktür. Bununla birlikte sperm hücreleri hareket edebilirken yumurta hücreleri hareket
Hijyen, üreme sistemi sağlığında önemli bir etkendir. Üreme sistemi hastalıklarının birçoğu, üreme organlarının temiz tutulmamasından kaynaklanmaktadır. Üreme organlarının sağlığı için kişisel temizliğe özen gösterilmelidir. Üreme organları özellikle kuru ve temiz tutulmalıdır. Kullanılan iç çamaşırları pamuklu olmalı ve her gün değiştirilmelidir. Üreme organlarında meydana gelen herhangi bir sorunla ilgili mutlaka bir doktora danışılmalı ve tedavi olunmalıdır.